Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün birçok arkadaşın da benden istediği üzere bir video çekmek istedim. Bu videoda transfer, para, abi nasıl paramız olur, abi nasıl milyonlarımız olur, biz nasıl yüksek oyuncuları istediğimiz parayla alabiliriz, böyle bir şey yok. Birçok video var bununla ilgili. Hile, şöyle, böyle, bunu yapın, şu kadar para, böyle bir şey yok. Nasıl yapabilirsiniz? Transfer ile, transfer yaparsınız, satarsınız, alırsınız. Ancak bu şekilde para kazanabilirsiniz. Arkadaşların bahsettiği o diğer videolarda şu, size şöyle anlatayım. Şimdi oyuncuların değeri var ve transfer listesine konulduğu para değeri var bir de. Şimdi örneğin İbrahimovic. İbrahimovic'in değeri, transfer listesindeki değeri 14.5 milyon euro. Ya konulmuş listeye. Ama asıl değeri bakın üzerine tıkladığımızda 9.4 milyon euro. Şimdi bu oyuncu transfer listesinde konulduğu para ile gerçek değeri arasında çok az bir fark var. 5 milyon euro. Yani İbrahimovic'i 14.5'e alıp 20'ye, 25'e, belki 30'a yakın bir değere satabilirsiniz. Bu şekilde parayı döndürüyorlar. Anlatabiliyor muyum? Ancak şu şekilde yaparsanız zarar edersiniz. Bakın bunu da söyleyeyim. Martinez. Martinez'in transfer listesindeki değeri 22 milyon euro. Asıl değeri 14 milyon euro. Arada 8 milyon euro fark var. Martinez'i en fazla 28-30 milyon euroya koyarsınız. Ancak 22 milyon euro asıl değeri. İbrahimovic'i 14.5'e alıp 30'a satarsınız. Yani burada daha çok kar ediyorsunuz. Anlatmak istediğim oyuncunun asıl değeri ile, yani bakın şuradaki değeri ile 9.4 milyon olan değer ile 15.4 milyon. Bu iki değer arasındaki fark az olur ise kazanırsınız. Şimdi nasıl hızlı transfer bütçesi elde ederim? Bakın diyelim ki ben İbrahimovic'i aldım 14.5 milyon euroya. Alır almaz hemen kadroma geldim. Transfer listesine koydum. Bu şekilde hızlı hızlı satarsınız. Veya İbrahimovic'i aldım. Forvet'ten başka bir oyuncuyu transfer listesine koyarım. Örneğin ben size göstereyim. Bakın transferlere gelelim. Ben Gomez'i koymuştum transfer listesine. Orta sahaydı. Mbappe'yi aldım. Bakın Mbappe'yi hemen geri koydum listeye. 31 milyon euroya aldım.
39 milyon euroya transfer listesine koydum hemen. Aslında Mbappe'yi koymazdım. Yani Mbappe yerine mesela Richarlison, Iwobi'yi koyardım. Yine hızlı satılırdı. Burada bir püf nokta daha var. Oyuncular neden hızlı satılmıyor? Abi biz oyuncuyu satamıyoruz. Alıyorum ben satamıyorum. Neden? Şimdi özel bir etkinlik olmadığı sürece, yani cuma günleri veya hafta sonuna gelen bir etkinlikler oluyor. İşte transferde hızlı satış gibi etkinlikler. Bu tarz etkinlikler olmadığı sürece oyuncuyu hızlı satmak istiyorsanız oyuncuyu 39 milyon euroya, yani bu en son değere geleceksiniz. Diyelim ki Alex Iwobi'yi ben 39 milyon euroya koyabilseydim koyacaktım. Eğer 39'u aşıyorsa bu sona getirdiğimizde kısacağız biraz, 39'a getireceğiz. 40'ı bulursa satılması çok zor oluyor. Ancak 39 milyona satabileceğiniz oyuncuları alırsanız işiniz daha çok kolaylaşır. Bunu unutmayın, aklınızda bulunsun. Transfer bütçesini böyle elde ediyoruz arkadaşlar. Yani alıp satıyoruz, alıp satıyoruz, alıp satıyoruz. Ben mesela Martinez'i alsaydım alıp hemen transfer listesine koyacaktım. Veya onu alıp başkasının transfer listesine koyacaktım. Yani sürekli aldığınız oyuncu hemen koyup hemen koyup bu şekilde yaparsanız hızlı bir şekilde transfer bütçesi elde edersiniz. Bu şekilde fazla paranız olur. Yani vay böyle yaparsanız hile işte şöyle bir böyle bir şey yok. Yani ben bu oyunda en azından böyle bir şey görmedim. Varsa bile çok yüksek bir program lazımdır. Ama ben duymadım yani. Böyle bir şeye de gerek yok. Ban yersiniz. Bir püf nokta daha vermek istiyorum. Yani bir önemli bir uyarı diyeyim daha doğrusu. Diyelim ki bir arkadaşınızla veya başka bir hesabınızla, yani başka bir mail olan hesabınızla geldiniz, bir lige girdiniz. Örneğin bu İngiltere Ligi'ndeyim ben mesela, girdim. Diyelim ki atıyorum Arsenal benim kendi takımım olsaydı, başka bir takım hesabına girdiğim. Ben Arsenal'daki oyuncuya teklif gönderdim düşük fiyata. Diyelim ki uygulamada göstereyim size. Arsenal'a geldim. Diyelim ki bu da benim takımımdı diyelim. Ben işte Aubameyang'ın değeri ne kadarmış? 15 milyon euro. 27 milyon euroya koymuş sahibi. Ben buna 11 milyon euroya gönderip alırdım böyle 3-4 oyuncu. Bir süre sonra ban yerdim. Yani böyle şeylere gerek yok. Oyuncuları sürekli transfer listesindeki oyuncuları elinizden geldiğince size söylediğim bu iki unsur, yani asıl değeriyle, yani transfer listesindeki 15.4 milyon değeri, bakın Alcacer'in 9.4 milyon euro asıl değeri. Aradaki fark az. Ama tutup da adam transfer listesine 30 milyon euroya koymuş. Oyuncunun asıl değeri 15 milyon euro ise bu oyuncuyu almayın. Çünkü kar edemezsiniz. Bu çok önemli bir püf nokta.
Son olarak bir konuya daha değinmek istiyorum. Bunu da çok soran olmuş. Oyuncuyu abi nasıl kanatta oynatacağız? İşte nasıl açıkta, sağ açıkta, sol açıkta oynatacağız? Hangisini ortaya koyacağız? Şimdi bakın. Mbappe'nin değeri 90. Yanında bir değer var. 14 diye. Forvet için söylüyorum şu an. Bu 14, 6, 45. Bu ortadaki değer ne kadar yüksekse o zaman kanatları sağ açığa, sol açığa koyacaksınız. Anlatabiliyor muyum? Kanada koyacaksınız. Bakın Richarlison'unki 6. Ne yapacaksınız Richarlison'u? Ortaya koyacaksınız arkadaşlar. Yani ofansif oynayacak. Iwobi 45, Walcott 49. Yani bu asıl değeri 81-80, bu önemli değil. Bu ortadaki değer yüksekse koyun. Kanat, sağ açığa, sol açığa koyun. Korkmayın. Atar. Değeri düşük oyuncu gerekirse değeri yüksek olandan daha çok atar. Orta sahaya gelelim. Bakın. James Rodriguez'in değeri 82. Asıl değeri koyu renkli olan. Ama bak solda bir değer var. Orta saha için söylüyorum. Bu ortadaki değer 84. James Rodriguez'i kanada koyacaksınız. Yani ortadaki değeri bakın 81. Hangisi büyük? 84. Yani sol açığa veya sağ kanada veya sol kanada koyacaksınız. Eğer 81, 84 olsaydı ortadaki değeri, bu değer 84 olsaydı o zaman defansif orta sahaya koyabilirdiniz veya ortaya koyabilirdiniz. Şimdi ben burada bir üçlü yaratmak istiyorum orta sahada. Ne yapacağım? James Rodriguez'i sağ kanada, Sigurdsson'u sol kanada, Allen'ı ortaya koyacağım. Neden? Çünkü bu ortadaki değeri, bu ortadaki 82 olan değer diğerlerinin ortadaki değerlerinden daha büyük. Yani ortada oynayacak. Neden kanada koymuyorum Allen'ı? Çünkü James Rodriguez'in kanat değeri daha yüksek. Bu da orta saha içindi. Defansa gelecek olursak bakın Digne'nin değeri 40. Soldaki değeri. Ne yapıyoruz? Beki alıyoruz. Kenny'nin bakın Kenny asıl değeri 75, Coleman'ınki 80 ama Kenny'nin bek değeri 42. Bu yüzden ne yapıyoruz? Beklere koyuyoruz. Kane'ninkine bakın 7. Holgate'e bakın 8. Bunları da ne yapıyoruz? Stopere koyuyoruz. Bu konuya da bir açıklık getirmek istedim. Bunu da çünkü soranlar olmuş. Ve sesimde bir sıkıntı vardı. Bununla ilgili de inşallah sorunlarınızı çözmüşümdür. Size söylemek istediğim başka bir şey var mı diye bakıyorum arkadaşlar. Görevler. Son olarak görevleri bir daha anlatıyorum. Şimdi kaptan olarak bakın ben ne yapmışım? En yaşlı oyuncuyu seçmişim. En yaşlı olan. Ve elinizden geldiğince bu görevlere Eğer iyi bir oyuncunuz yoksa, yani Cristiano Ronaldo gibi bir oyuncunuz yoksa penaltı ve serbest vuruşu aynı oyuncuyu vermeyin. Veya kaptan, penaltı, serbest vuruş hepsini aynı yapmayın. Atamaz. Böyle olmaz. Ben ne yapmışım? Walcott'u kaptan yapmışım. Penaltıyı Mbappe'ye koymuşum. Çünkü penaltı ve serbest vuruşu iyi. Serbest vuruşta biraz daha sıkıntılı ama penaltı da iyi. Başka koyacak oyuncum olmadığı için Mbappe'yi koydum. Kornere de orta sahası en yüksek değeri olan oyuncunuz koyun. Asisti iyi olur. Bu dediklerimi unutmayın. Eğer bir sorunuz olursa yorumlarda belirtin. Instagram adresimizi takip edin. Buraya kadar izleyen arkadaşlarıma gerçekten çok teşekkür ediyorum. Yani hızlıca geçmediniz. Kapatmadınız. Beni dinlediniz. Gerçekten sizin yeriniz çok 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 farklı. Bunu unutmayın. Kanalımız büyüdükçe, abone sayımız arttıkça, beğenilerimiz arttıkça çekilişlerimiz olur, güzel sürprizlerimiz olur, güzel tüyolarımız olur. Bana herhangi bir sıkıntınız olursa Instagram adresimden de yazabilirsiniz. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.